Dedik. 54 salgın tarih boyunca yaşanmış. O 54 salgında da 18 insan hatası hep ortak. Sene 2020 korona, Covid-19. Seneye Covid-20 gelebilir belki, bilmiyoruz.
Benim iddiam onun üzerine.
Evet, Covid-19 ve bundan tam 500 yıl önceki salgınla bugünkü salgın arasına bir bakıyorsunuz. 18 insan hatası var.
Tabii.
Hataların hepsi aynı. Dolaşıyorlar, birbirlerine bulaştırıyorlar, sarılıyorlar, öpüşüyorlar. 1,5 metre mesafe. Hatta şöyle bir şey var. Korku filmlerinin figürleri vardı veya sanat aktivitelerinde kullanılan uzun gagalı maskeler.
Evet.
Ya bu çok rasyonel bir ihtiyaçtan çıkmış.
Tabii.
Hiç sanatsal bir ihtiyaç değil. Hasta doktoru hastaya karşı mesafeyi korumak için böyle sopa takıyorlarmış yüzlerine.
Yalnız öyle değil.
Öyleymiş yani.
Hayır. Şimdi şöyledir.
Hoca öyle anlattı.
Onun içinde, tam burnun içinde bir takım otlar vardır. O zaman için şöyle düşünüyorlardı.
Olabilir.
Yani bu otlar vasıtasıyla, çünkü soluk alırken o otlar, işte içinde neler var?
Gaga 1,5 metre.
Tabii tabii öyledir ama.
Upuzun bir sopa böyle.
Öyledir tabii.
Niye hani dur burada doktorla.
Evet.
Şimdi bunları konuşmak varken kalkıp bunun küresel diktatörlüğün bize yaptığı bir neresi orası tanımlayabiliyor musunuz? Onu merak ediyorum.
Tabii. Şimdi ben
Neresi orası? Bunu bize bunları yapanlar kimler?
bak şimdi ben şöyle yapıyorum. Şimdi dünya yeni bir formasyona geçiyor. Bu çağ şu bahsettiğimiz koronavirüsüyle birlikte ne gelecek biliyor musunuz? Bir devrim gelecek. Bunun hazırlığının çalışması bu. Bu devrimin ismi dijital devrim. Hepiniz hazır olun.
Tamam, zaten bekliyorduk.
Şimdi hayır ama bunu şimdi bekliyorduk derken bahsedilen hızlandırmak için yapılmış bir operasyon diyorum ben. Nasıl hızlandırılabilir bu iş? Bir türlü dijitale geçemiyoruz. Bir baktık ki Milli Eğitim Bakanlığı hazırmış. Hemen sayfalar oldu.
EBA.
Eğer böyle bir kriz, bakın burayı Türkiye'yi modelleyerek söyledim ben bunu. Eğer böyle bir kriz olmasaydı bu kadar hızlı geçmeyecekti. Şimdi bize dediler ki paraya dikkat edin. Para acayip mikroptur. Şimdi elektronik para diye bir para çıkacak. Hepiniz onu kullanacaksınız. Hazır mısınız diyor. Şimdi bundan sonra transhumanizm başlayacak. 5G ile birlikte bunların hepsinin hazırlığı yapılmış. Fakat bunu hızlandıramadılar bir türlü. Hızlandırmak için de böyle bir katalizör kullanmak zorundalar. Şimdi artık herkes bize biyoçip takacaklar şimdi. Şimdi elimizde aslında biyoçiplerimiz var. Her bir telefon aslında biyoçip.
Bir tür evet. Biraz kaba saba ama evet.
Tabii ama yalnızca problem bizden uzakta duruyor.
Evet.
Şimdi bize deseler ki şu anda veyahut da ben sana söylesem Erem, desem ki ya Erem'cim geliyorsun abi, ben sana bir tane çip takıyorum. Ya ne işin var diyeceksin ya şimdi. Durup durmarken bana öyle şey.
Rahatsın bundan sonra.
Ama diyorum ki salgın var. Takarsan bu biyoçipi o zaman hemen seni hatta hastanede öncelikli yapacağım.
Hatta real time 24 saat seni kontrol edeceğim.
Uçağa da bindireceğim. Aynen. Şimdi sen bir anda buna hayır niye kontrol ediyorum kardeşim böyle şey mi olur diye iddia ediyorduk ya.
Bir sıkıntı oldu mu haber ver. Kimse hayır demez.
Şimdi dedik ki aman ha çoluğa da tak çocuğa da tak bir an önce.
Tabii tabii.
Bakın İnsanları fişleyecekler.
Hatta şöyle söyleyeyim bak çok net.
Evet.
Bunun bataryası bitmeyecek deyin, gençlerin %80'i kabul eder.
Tabii. Tabii buradaki amaç şu, insanları fişleyecekler.
Kabul.
Tamam. Dijital, bütün her şeyimiz dijital olacak.
Kabul.
Şimdi bak, şunları göreceksiniz. Ben bunu söylediğimde daha başlamamıştı ama şimdi Çin'de başlamış. Boşanmalar artacak.
Kabul.
Şimdi bunların nedeni ne?
Doğru.
Çünkü biz artık insanları birey olarak kabul etmek istiyoruz diyor akıl. Artık diyor toplumları ayıracağız birbirinden. Daha da ileri gideyim. Devletler, ulus devletleri yok etme projelerinden bir tanesi bu.
Yani neoliberalizm çok uzun zamandır söylüyor bunu zaten.
Nasıl? Ama şimdi söylemek ayrı, hızlandırmak ayrı ve gerçekleştirmek. Şimdi bunu söylerken sağlamasını yapıp konuşalım. Nasıl? Bugün New York'ta belediye başkanı çıktı, dedi ki Manhattan bölgesini kapatıyoruz arkadaş. Bu ne demek biliyor musunuz kapatıyorum? Köprüleri kaldırdık, Manhattan bölgesi kendine özerk bir yapı oldu. Bunun gibi hızlandıracaklar bu işi.
Hadi inşallah.
Şimdi bu şöyle kötü.
<laughs> Amerika için söylüyor.
Yani aynı operasyonu İstanbul'u da karantina bölgesi olarak ayırabilirsiniz. Ankara'yı da ayırabilirsiniz. Irak'ı da ayırabilirsiniz. Irak'ta herhangi bir bölgeyi ve filan diye gider. Bu sefer adamların istediği gibi bir hareket oluyor. Ne oluyor?
2 ay sonra hastalık geçerse bütün plan çöpe gitmiyor.
Olabildiğince küçük yönetilebilir, küçük ve yönetebilir sistemlere doğru gidebilir bu iş.
Şimdi MERS nasıl bitti?
Evet.
Şak diye bitti. Bu da böyle 2 ay sonra diye yok oldu.
Şimdi bugün ben Twitter'da paylaştım.
Bütün bu planlar çöpe gitti.
Bugün İngiltere Sağlık Kurumu şöyle bir açıklamada bulundu.
Hı hı.
Bize göre diyor. Şimdi o da bir görüş tabii.
Evet.
Yani bilim çünkü bugün için doğrudur, yarın hemen değişebilir. Onun için bilimin çok inanmamak lazım şey anlamında.
Değişebilir. Bilim o.
Kat'i olarak bakmamanız lazım. Yarın çünkü yenisi çıkınca o değişir. Şimdi diyorlar ki 2021 yılının bahar ayına kadar bu virüs devam edecek. Yalnız İngiltere'de Guardian'ı açsınlar okusunlar. Yalnız İngiltere'de %80 kişiye bulaşacak. Şimdi
Bulaşacak. 500 milyon kişi ölecek falan. Bir okudum. Çünkü endeminin peşindeler. Toplum kitlesel bağışıklık diye bir planın peşindeler.
tamam, bu İngiltere'nin düşüncesi.
Evet.
Deniz Ülke Arıboğan bir şey yazmıştı. Dedi ki işte bu İngilizler dedi nasıl davranıyorlar filan. Ben de ona bir cevap yazdım. Dedim ya biliyorlarsa ne olacağını. Yani sonucu bilen onu çıkartmaz mı dedim ben de. Öyle de bakabiliriz diyorum.
Valla İngilizler derseniz ihtimal veririm ya.
Tamam. Uzun bacaklı İngiliz nereden geçtiyse diyor.
Evet. Evet.
<laughs>
İngilizler der. Ya bir beyanın altında iki şeyi kabul ederim yani. İsrailler var deyin hani şey derim, delilim yok ama yakışır.
Evet.
Bir de bunu İngilizler için söyle. Bir kötülük varsa İngiliz vardır altında.
Şimdi İngilizleri şöyle okumak lazım. Yani İngiliz dediğimiz hangi İngiliz? Bir de ona bakmamız lazım. İngiltere'de iki bölüm. Bir tanesi kraliçe, bir tanesi de işte City of London tarafı. Ben daha çok City of London tarafını okuyorum.
Yani kraliçe tarafı, Seven Sisters, o bölgelerin hepsini yöneten taraftan bakıyorum.
Seven Sisters.
Şöyle diyor İngilizler. Diyor ki hangi dindensiniz? Hiç fark etmez. Hangi mezhep? O size ait. Dininiz, ırkınız, hiçbir şey. Ama diyor ki ben yönetirim arkadaş.
Çok güzel.
Şimdi biz bak üstün akıl bu. Ben de öyle olmam lazım diyorum ben.
Zaten Osmanlı öyleydi.
Tabii onun için Osmanlı vardı. Onun için ben Abdülhamit dizisinin danışmanıyım 2 senedir.
Şu anda mevcut yayınlanan.
Ya olabildiğince onu oraya yerleştirmeye çalışıyoruz.
Elinize sağlık.
Olabildiğince doğruları anlatmaya çalışıyoruz. Yani şöyle bakmadığımız zaman anlayamayız. Büyüklük demek oyunu kuran olarak. Bak başka bir görüşte şunun üzerindedir. Öyle bir satranç oynayalım ki hiç yenilmeyelim.
Tamam.
Nasıl olacak bu iş Eren?
Hiç yenilmeyecek bir satranç planlayalım.
Hiç yenilmeyecek bir satranç.
Yani Keops kurarız. Başka da bir tahta kuramayız yani.
Hayır, aslında çok basit. Siyah da beyaz da sen hiç yenilmez. Kararı sen ver diyor adam. Şimdi bu akılla mücadele ediyoruz. Başka bir şey konuşalım.
Ediyoruz derken kim? Bütün insanlık mı?
Yani ben kişisel olarak işte diyorum.
Türkiye mi? Ha tamam.
Mesela bak şimdi şöyle bakalım. Ben sınır güvenliğinde bunu söylediğimde en azından. Çünkü Amerikalı adamlar daha çok izledi. Oradaki yabancı askerler beni daha çok izlediler mesela. Şöyle bir şey olsaydı. O dakika biz bu kararı almaya başlasaydık Eren. Deseydik ki ya böyle bir şey olabilir, salgın olabilir. Önlemler almaya başlasaydık şu anda başka bir yerdeydik. Doğru mu? Dünyayı yönetiyorduk, üst akıl olmuştu.
Kesinlikle.
Ben şöyle okumamız lazım diyorum. Biz herkesten önce yapılanı yapılacağı görürsek biz hemen üst akıl.